Ne yaparsan yap bir şeyler garip geliyor. Sürekli aynı kalıplara geri dönüyorsun. Sanki görünmez bir el seni geri çekiyor. Bu tesadüf değil. Zihnin seni bir tuzağın içinde tutuyor. Sana dikkat dağıtıcı şeyler sunuyor. Aynı düşünceleri tekrar tekrar döndürüyor ve seni bunun hayatın olağan hali olduğuna inandırıyor. Ama gerçek bu değil. Çünkü sorgulamaya başladığın an her şey değişir. İşte bu yüzden zihnin seni kör tutmak için elinden geleni yapar. Ama artık buradasın. Gerçek soru şu: nihayet özgürleşmeye hazır mısın? Benimle kal. Çünkü birazdan duyacakların zihnine bakışını sonsuza kadar değiştirecek. Hayatın neden sonsuz bir döngü gibi geldiğini hiç düşündün mü? Uyanıyorsun. Aynı şeyleri yapıyorsun. Aynı düşünceleri kuruyorsun. Aynı arzuların peşinden koşuyorsun. Ve hep aynı sorunlarla uğraşıyorsun. Ama neden? Neden her şey bu kadar tahmin edilebilir? Neden kendi yazmadığın bir senaryoyu yaşıyormuşsun gibi hissediyorsun? Neden her değişim girişimi görünmez bir güçle savaşmak gibi geliyor? Bu görünmez güç senin zihnindir. Zihnin sahip olduğun en güçlü araçtır ama aynı zamanda en büyük sınırındır. Yaşadığın her şeyi süzgeçten geçirir, neyin gerçek olup olmadığına o karar verir. Ama işin korkutucu yanı şu: bu süzgeci sen yaratmadın. Bu sana anlatılanlar, yaşadıkların ve çevrenden aldığın her şeyle oluştu. Bu nedenle gerçeklik algın sana ait değil. O sadece programlandığın şeylerin bir yansımasıdır. Zihnin gerçekle ilgilenmez. Onun istediği tek şey seni rahat ettirmek, seni güvende tutmak ve her şeyi olduğu gibi sürdürmektir. Derinlemesine sorgulamanı istemez, uyanmanı istemez. Çünkü uyanırsan her şey değişir. Kocaman, bitmek bilmeyen bir labirentte uyandığını hayal et. Oraya nasıl geldiğini bilmiyorsun. Orada olmayı sen seçmedin. Bildiğin tek şey kendini bildin bileli bu labirentin içinde olduğun. Ama işin püf noktası şu: her çıkışa yaklaştığında bir şey dikkatini dağıtır. Bir ışık yanar, bir ses yükselir ya da aklına şimdi ne yapmam gerektiğiyle ilgili bir düşünce gelir. Yönünü bir anlığına değiştirirsin ve aniden nereye gittiğini unutursun. İşte zihnin her gün yaptığı şey budur. Çıkışı bulmanı istemez. Kafanı gürültüyle doldurur. Dikkat dağıtıcı şeyler, korkular, arzular. Sürekli seni meşgul eder ki bir an durup da bekle bir saniye, hepsi bu mu diye sorma şansın olmasın. Zihinsel kalıplarda sıkışıp kalırsın. Hep aynı döngüler, korkular, otomatik tepkiler, öğretilmiş arzular. Tepkilerin senin bile hatırlamadığın deneyimlerle şekillenmiştir. Gerçek sen tüm bunların altına gömülüdür. Ta ki labirenti sorgulamaya başlayana kadar. Sorgulamadığın sürece oradan asla çıkamazsın. Muhtemelen kararlarını kendin verdiğine inanıyorsun. Ne yapacağına, ne düşüneceğine, ne hissedeceğine sen karar veriyorsun. Öyle değil mi? Ama bir an durup gerçekten bunu analiz et. Hiç düşünmeyi durdurmaya çalıştın mı?
Zihnini susturmaya çalıştığında düşüncelerin kendi kendine gelmeye devam ettiğini fark ettin mi? Çünkü zihin senin kontrolünde değildir. Düşünceler bir yerden çıkıverir. Geçmişinle, yaşadıklarınla ve bilinçaltındaki korkularla şekillenmiş kalıplar halinde gelirler. Farkında olmadan hayatının çoğunu sadece zihninin sana sunduğu düşüncelere tepki vererek geçirirsin. Duygularını sen seçmezsin, tepkilerini sen belirlemezsin. Onlar kendiliğinden olur ve sadece kafanda oldukları için onların seni yansıttığını zannedersin. Ama gerçek şudur. Gerçek sen düşünen değil, düşüneni izleyendir. Ve bunu net bir şekilde fark ettiğin anda kontrol illüzyonu çöker. Gerçek bu kadar güçlü ve dönüştürücü ise neden çoğu insan onu göremez? Neden uyanmaz? Çünkü zihin dikkat dağıtmanın ustasıdır. Seni geçmişe odaklar, pişmanlıklarına, keşke dediğin anlara ya da geleceğe, korkularına, umutlarına, başkalarına, karşılaştırmalarına, yargılarına, endişelerine. Bitmeyen dikkat dağıtıcılar, sosyal medya, eğlence, anlamsız hedefler. Zihin bunu neden yapar? Çünkü tek bir gerçeği bilir. Hakikat yalnızca şu anda bulunabilir. Ve seni her yere odaklarsa asla bulunduğun ana bakmazsın. Asla önündekini görmezsin. Bu karanlık bir odada ışık düğmesini aramak gibidir ama zihin sana duvarlara değil yere bakmanı söyler. Gerçek basittir. Zihin onu karmaşık hale getirir. Peki ya zihnini dinlemeyi bırakırsan ne olur? Tepki vermeden, kovalamadan, direnmeden sadece var olursan o zaman görmeye başlarsın ve illüzyon kırılmaya başlar. Hiç bazı düşüncelerin ne yaparsan yap tekrar tekrar geldiğini fark ettin mi? Aynı endişeler, aynı kuşkular, aynı içsel çatışmalar. Sanki bozuk bir plak gibi sürekli tekrar ediyorlar. Hatta ilerlemeye çalışsan bile zihin seni geri çekiyor. Peki neden? Çünkü beynin seni tanıdık kalıplarda tutacak şekilde tasarlanmıştır. Gerçekle ya da gelişimle ilgilenmez. Onun için önemli olan tek şey tahmin edilebilirliktir. Ve tahmin edilebilirlik onun için hayatta kalmak demektir. Bu yüzden zihnin seni sürekli geçmişe götürür. Aynı hataları düşünmeye zorlar. Aldığın kararları aşırı analiz ettirir. Çünkü bu düşünceler tanıdıktır, güvenlidir. Acı verici bile olsalar seni geçmişte koruyan tepkilerdir ve zihin onları tekrar etmeye devam eder. Ama çıkış yolu vardır. Döngüyü kesintiye uğratman gerekir. Ve bunu yapmanın en iyi yolu döngünün farkına varmaktır. Bir sonraki tanıdık düşünce geldiğinde onun peşine takılma. Sadece izle. Onun ne olduğunu gör. Gerçeği yansıttığı için değil, tanıdık olduğu için dönen bir düşünce. Onunla etkileşimi bıraktığında tuhaf bir şey olur. Döngü gücünü kaybetmeye başlar. Uyanmaya başladığın anda tuhaf bir şey olur. Zihnin karşı koymaya başlar. Şüpheler belirir. Bu saçmalık, bu gerçek değil. Ben zaten bunları biliyorum. Değişmeme gerek yok.
Bu tesadüf değildir. Zihnin seni kontrol altında tutmak için geliştirdiği yerleşik bir savunma sistemi vardır. Ve sen illüzyonu sorgulamaya başladığında bu sistem alarma geçer. Seni dikkatin dağılmasına zorlar. Aşırı düşünmeye ittirir. Bahaneler üretir. Seni eski alışkanlıklarına geri çekmeye çalışır. Neden mi? Çünkü ego kendin zannettiğin zihin yapısı varlığını bu illüzyona olan inancın üzerine kurmuştur. Sen dışına çıkmaya başladığında gücünü kaybetmeye başlar. İşte bu yüzden uyanış rahatsız edicidir, sarsıcıdır. Çünkü ilk defa zihninin yıllardır inşa ettiği gerçekliğin dışına çıkarsın. Ve bunu yaptığında eskiden inandığın her şey kırılgan görünmeye başlar. Ama bu iyiye işarettir. Gerçeğe yaklaşıyorsun demektir. Çünkü gerçek karmaşık değildir. Her şeyi karmaşık hale getiren zihindir. Çoğu insan illüzyonu gördüğünde bile onu bırakmaktan korkar. Neden? Çünkü bırakmak bilinmeyene adım atmak demektir. Ve bilinmeyen zihin için korkutucudur. Zihin, seni tanıdık bir yalanın içinde tutmayı bilinmeyen bir gerçeğe götürmekten daha güvenli bulur. Bu yüzden birçok kişi bu aşamada takılır kalır. İllüzyonun farkına varırlar. Düşüncelerinin gerçek olmadığını anlarlar. Duyguların gelip geçici dalgalar olduğunu görürler. Ama yine de tereddüt ederler. Aklına şu sorular gelir. Ya düşüncelerime inanmayı bırakırsam ne olur? Kimim ben inançlarım olmadan, kimliğim olmadan, ya diğer tarafta hiçbir şey yoksa? Bu korku insanları uykuda tutar. Çünkü zihin onlara bilinmeyene adım atmanın tehlikeli olduğunu söyler. Ama gerçek şudur. Gerçek özgürlük yalnızca bilinmeyenin içinde bulunur. Sandığın her şey, fikirlerin, duyguların, kimliğin sadece katmanlardır. Ve bu katmanların altında gerçek sen vardır. Ama onu asla bulamazsın eğer bırakmaya cesaret edemezsen. Peki ya gerçekten uyandığında ne olur? İlk başta her şey parçalanıyormuş gibi hissedersin. Dünyayı görüş şeklin, kendini algılayışın, önemli sandığın şeyler hepsi çökmeye başlar. Ve bu korkutucu olabilir. Ama bu duyguyla kalabilirsen, yani tekrar o eski rahat illüzyona dönmezsen, o zaman bir şey fark etmeye başlarsın. Çok derin bir özgürlük hissi. Sanki zincirler çözülüyormuş gibi. Anlarsın ki sen hiç düşüncelerin olmamışsın. Sen duygularında değilsin. Hatta kişiliğin bile değilsin. Bunların hepsi sadece geçici deneyimlermiş. Zihninden geçip giden anlık içerikler. Gerçek sen bunların hiçbirine bağlı değil. Gerçek sen sadece farkındalıktır. İzleyen, tanık olan, sessiz kalan bilinçtir. Ve bunu fark ettiğinde illüzyon gücünü kaybeder. Düşünce, duygu ve kimlik zincirleri çözülür. İlk defa hayatı olduğu gibi görmeye başlarsın.
Ne bir filtreyle, ne bir programla, ne de zihnin merceğinden. Sadece doğrudan, çarpıtmadan. İşte o zaman gerçekten uyandığını anlarsın. Asıl soru şimdi başlar. Uyanınca ne olur? Çoğu insan aydınlanmanın duygusuz bir keşiş gibi mağaraya çekilmek olduğunu sanır. Ama bu da başka bir illüzyondur. Gerçek amaç hayattan kaçmak değil, onu ilk defa gerçekten yaşamaktır. Korkusuzca, yanılsamadan, sonsuz düşünce döngülerinin kontrolü altında olmadan. Hayatı hala deneyimlersin ama bu kez bağımlı olmadan. Acı gelir ve gider ama seni tanımlamaz. Düşünceler gelir ve kaybolur ama onları kovalamazsın. Duygular yükselir ve düşer ama seni sürüklemezler. Kimliğini kaybetmezsin, var olmaktan vazgeçmezsin. Duygusuz bir boşlukta yaşamazsın. Sadece özgürleşirsin. Zihinsel hapishanelerden, sahte anlatılardan, bilinçsiz düşüncelerin zincirlerinden. Ve işte bu gerçek özgürlüktür. Dünya değişmez. Sen değişirsin. Ve bu olduğunda bir daha asla eskisi gibi olamazsın. Çünkü bir kez zihninin neye odaklandığını kontrol ettiğinde gerçekliğini kontrol etmeye başlarsın. Ve o zaman illüzyon kırılır. Sende hiç değişmeyen bir şey var. Çocukken de oradaydı. Dün de oradaydı. Az önce de düşün, beş yaşındayken düşüncelerin vardı. on beş yaşında farklı düşüncelerin oldu. Bugün ise bambaşka düşünceler. Ama hepsinin ardında bir şey hep aynı kaldı. Gören, duyan, deneyimleyen, işte gerçek sen budur. Bu senlik kişiliğin değildir. Görüşlerin değildir. Hatta anıların bile değildir. Çünkü bunların hepsi zamanla değişir. Ama içindeki sessiz gözlemci, her şeyi izleyen farkındalık, o hep aynı kalır. Ve bunu fark ettiğinde olağanüstü bir şey olur. Artık düşüncelerinle özdeşleşmezsin. Onları geçici bulutlar gibi görürsün. Değil mi ki geçiyorlar? O halde gerçek olamazlar. Ve sadece bu farkındalık bile gerçek özgürlüğün başlangıcıdır. Eğer gerçek bu kadar basitse neden bu kadar az insan uyanıyor? Cevap, dikkat dağınıklığı. Zihin sürekli seni başka şeylere odaklaman için besliyor. Böylece durup da bu illüzyonu sorgulayamıyorsun. Bunun için seni önemsiz görevlerle meşgul eder. Sürekli kaygılar üretir. Bitmek bilmeyen arzular yaratır. Düşünsene kaç kere şimdilik içime dönmeyeceğim, önce şu sorunu halledeyim dedin. Ve sonra o sorun çözülünce başka bir sorun çıktı. Bu sihirbazların yaptığı el çabukluğu gibidir. Gerçeğe yaklaşmaya başladığında zihin hemen başka bir şeyle dikkatini dağıtır. Bu bir tesadüf değildir. Zihnin hayatta kalabilmesi seni uykuda tutmasına bağlıdır. Ve özgürleşmenin tek yolu dikkat dağınıklığını olduğu gibi görmektir. Çünkü onu gördüğünde seni artık kontrol edemez. Zihin seni geçmişte ve gelecekte hayatın yaşandığına ikna etti. Ama gerçekten bu ikisini hiç yaşadın mı?
Düşün, hiç geçmişte bulundun mu? Hiç gelecekte yaşadın mı? Hayır, sadece bu an vardı. Hep şu anda oldun. Her şey zihnin projeksiyonudur. Keşke öyle yapmasaydım. Ya işler yolunda gitmezse? Her adımı planlamalıyım. Zihin böyle der. Ve böylece sen gerçekte yaşamazsın. Gerçekliğin düşüncelerinde yaşarsın. Ama işte anahtar burada. Var olan tek şey şu andır. Şu an geçmiş yok. Şu an gelecek yok. Şu an sadece bu an var. Ve bunu gerçekten fark ettiğinde illüzyon çözülür. Çünkü artık hayatın sonra olmadığını, şimdi olduğunu görürsün. Eğer bu söylediklerim sende bir şeyleri harekete geçirdiyse bil ki daha da derin bir farkındalık seni bekliyor. Ama zihin hemen araya girecek. Seni uzaklaştırmak, dikkatini başka yöne çekmek isteyecek. Şu anda ekranda görünen videoya tıkla. Zihin tekrar seni kandırmadan önce bu farkındalığı derinleştirmeye devam et. Çünkü bir kez görmeye başladığında artık geri dönüş yoktur. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve süper teşekkür göndererek bize destek olabilirsiniz. Video burada bitti. Hoşça kalın.